Merhaba öğretmenlerim, ben Okul Öncesinin Babası Eğitim Platformu'nun sahibi Yavuz Öğretmen. K P S S yolculuğunuzda elimizden geldiğince her konuda sizlere yardımcı olmaya çalıştık ve çalışacağız. Şimdi ise küçük bir minik kalpler projem var. O projemden bahsetmek istiyorum ve ardından sizi küçük bir slide gösterisine bırakacağım. Öğretmenlik mesleği çok kutsal bir meslektir ve diğer mesleklerden ise ayırıcı bir yönü vardır. O ise şudur ki öğretmenim, hangi meslekte olursa olsun her meslekteki insanın bir öğretmen eseri olmasıdır. Öğretmenlik mesleğini kutsal yapan, diğer mesleklerden kutsal yapan fark ise budur öğretmenim. Okul öncesi eğitime geldiğimiz zaman ise okul öncesi eğitim, eğitim hayatının bir başlangıcıdır. Küçücük bir kalbe ilk dokunuşun yapıldığı yer okul öncesi eğitimdir. Bundan dolayı okul öncesi eğitim unutulmazdır öğretmenlerim. Bizler eğer minik kalplere bir tohum eker ve onu yeşertmek için elimizden geleni yaparsak işte o zaman o tohumlar fidana, fidanlar ise ağaçlara dönüşecektir. Bir insan neyi değiştirebilir ki demeyin öğretmenim. Bir insan dünyadır ve isterse dünyayı değiştirebilir. Siz yeter ki buna inanın öğretmenim. Bu zorlu süreçte biz bu yola birlikte çıktık öğretmenlerim, birlikte başaracağız dedik ve bunun için de mücadele ettik. Etmeye de devam edeceğiz. Sizden ricam bir tohumu ağaca dönüştürmek ve ülkemizin her bir yanında yemyeşil ağaçlarla donatmak için bizimle birlikte mücadeleye devam etmenizdir öğretmenim. Bunu ancak sizlerin desteğiyle beraber yapabiliriz. Atanıp ülkemizin dört bir yanındaki çocuklara kavuşmanın vakti geldi. O çocukların sizi bekliyorlar öğretmenim. Bir an önce atanıp onların kalbine dokunmanız gerekiyor öğretmenim. Bir proje başlattık ve minik kalplerin yüzünü güldürmek istedik öğretmenlerim. Bizlerden almış olduğunuz her bir eğitim seti ile bir çocuğun gülümsemesine vesile oldunuz öğretmenlerim. Köydeki, okuldaki çocuklara ziyaretlere gittik. Ondan sonra sizler adına o çocuklara hediyelerinizi takdim ettik ve o çocukların yüzündeki tebessüm emin olun her şeye değerdi. Birazdan da zaten onların fotoğraflarını ve videolarını seyrettiğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız öğretmenim. Size son olarak şu sözümü söyleyip videomu ve fotoğraflarla baş başa bırakmak istiyorum. Çocuklar bizim geleceğimizdir ve en büyük sermayemizdir. Rabbim bizleri bir an önce çocuklarımıza kavuşmayı nasip eylesin. Bu yolculukta sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
Bilginin ışığında yükselecek Bu vatan, benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum kanadım.